Merhaba arkadaşlar, hoş geldiniz. Şimdi sizlere ne anlatacağım? Asansöre bindik. Arkadaşlar, ben ofisimdeyim. Saat akşam 5 mi? 5.30 oldu. Sabahtan beri buradayım. Gerçekten yine baya baya bir işim vardı. Baya işim vardı, yoruldum. Dedim sizlerle şöyle bir sohbet videosu çekeyim. Şimdi arabaya oturup eve giderken biraz sohbet edelim. Bakalım son günlerde ne yaptık, neler başımıza geldi.
Nur eine kleine Info, darf ich kurz stören?
Klar.
Die Tore, ich bin gerade schon angesprochen worden, weil die Hausverwaltung hat uns gesagt, wir sollen die abends zumachen, wenn wir fahren.
Ja. Arkadaşlar, burada komşu bir şey söyledi de hatta onu da size göstereyim neden. Sözümü kesti. Ne anlatıyordum? Neyse işte eve giderken biraz sohbet edelim. Neler yaşadık, neler, yani son 2-3 gündür neler yaşadık, neler oldu. Bakın olay şu, şunu anlatıyor. Diyor ki bu kapıyı artık akşam 5'ten sonra kapatmamız gerekiyor. Ev sahibi öyle istemiş, öyle buyurmuş. Haberiniz var mı diyor. Dedim haberim var, sıkıntı yok. Evet arkadaşlar, arabayla ilgili videolar gelecek. Çekemeyenlerden daha fazla bana layık görenleriniz var. Teşekkür ediyorum. Seviliyorsunuz. Bu konuyla da ilgili bazı şeyler sohbet maksatlı gelecek. Neden, niçin vesaire. Şimdi araba burada duruyor. Evet, arabaya oturuyoruz. Eve doğru giderken sohbetimizi de edelim. Ama kamerayı nereye koyacağım? Kamerayı nereye takalım? Bir şeyler ayarlarız. Aha, telefon geliyor yine. Evet arkadaşlar, kamerayı yerleştirdim. Yoksa montam ettim diyelim, daha mı iyi olur? Evet arkadaşlar. Demin de bir şeyler anlatıyordum da komşu bir şey söyleyince biliyorsunuz neyi?
Plandan çıktık. Ne konuşacağız? Ya öyle bir konumuz yok. Herhangi bir konu yok. Maksat sohbet olsun. Biliyorum çoğunuzun hoşuna gidiyor bu tür sohbet videoları. Biliyorum bunları. Evet, son birkaç gündür gerçekten çok güzel yorumlar alıyorum. Yani şu açıdan yorumlardan tekrar bahsediyorum. İşte ne gibi videolar bekleniyor? Hangi tarz videolar gelsin? Onları istiyorsunuz. İlk önde gelen istek, şu genç bir geçsin. Çarpmayalım. Gençler lazım oluyor. Gençler geleceğimiz arkadaşlar. Çocuklar, gençler geleceğimiz. Şurada bir tane bisiklet geliyor. Bisiklet yolu var burada. Şuna bir yol verelim. Evet. Bayana da yol verdik. Arkadaşlar burada biraz konsantrasyonlu olmam lazım. Gıcık bir yer. Arabalar da bayağı hızlı geliyor bazıları. Heh. Tamam, şimdi çıktık. Evet arkadaşlar. Hangi videoları çok istiyorsunuz? Çok arzuluyorsunuz? Ben de şaşırdım. Hani hoşuma gitti ama aynı anda biraz şaşırdım. Bu arabayla ilgili merak edenler var. Görmek isteyenler var. Geçenlerde bir anket yaptıydım. Arabamın tanıtım videosu gelsin mi, gelmesin mi? Büyük oranda gelsin dediniz. Arkadaşlar çekeceğim. Anketi ben boşuna yapmadım. Yani videoyu çekeceğim. Havaları görüyorsunuz. Hem soğuk, yağışlı. Son 2-3 gündür yağmur hiç durmadı. Hep yağmur yağıyor. Şimdi bu havada, bu soğukta gidip araba videosu çekmek de akıl mantık işi değil. Evet, havaların biraz düzelmesini bekliyorum. Sizlere güzel bir tanıtım videosu yapmak istiyorum. Eğlence olsun. Öyle arkadaşlar, yorgunum yorgun. Gerçekten sabah 8, 8.30'da büroya gittim. Şu an saat 5.30'a geliyor. Bak burada yazıyor 17-19. Ay sonunu çıkardım. Hani dün ay sonuydu. İşte bütün evraklar, gelirler, giderler, ne yapılmış, ne verilmiş, ne alınmış vesaire. Muhasebe işiyle uğraşanlarınız da bilirsiniz bu işleri. Düşünün, ben firmanın müdürü olarak aynı anda tabii ki de muhasebeciyim, iyi mi? <laughs> Öyle ben yapmam gerekiyor. Ben yapmazsam kim yapacak? Benim işim o, görevim o.
Evet arkadaşlar öyle. Ha bu arada yarın sabah büyük ihtimal, bizimkilerden kimse yok. Büyük ihtimal nereden gidelim? Buradan mı gidelim, buradan mı? Hadi bugün de buradan gidelim. Bir değişiklik olsun. Başka bir yol görün. Yarın büyük ihtimal ben taksiye çıkacağım. Arkadaşlarım biri. Neyse işte arkadaş yarın işleri varmış, çalışmayacağım dedi. Orhan çıkamayacağım dedi. Dedim güzel dostum, sıkıntı tine. Sen çıkmazsan ben çıkarım. Yeter ki araba yatmasın, dört teker dönsün. Teker dönmezse para kazanamıyor. Takside öyle arkadaşlar, tekerler döndüğü zaman para kazanıyoruz. Bu buraya park etmek mi istiyor? Aynen, bakın gördün mü? Sinyali yakınca ben hemen anladım ki sağda da boş yer var. Hemen anlıyorum ben. Bu park edecek. Almanya'da da var tek tük bunu anlamayan, algılayamayan. Ama maalesef üzülerek söylüyorum, söylemem gerekiyor. Türkiye'de daha çok var böyle anlamayanlar. Abi sinyal veriyorum, park edeceğim. Geliyor abi, arabanın arkasına yanaşıyor. 1 metre mesafe bırakıyor. Ne oluyor? Ben orada park edemiyorum. Trafik sıkışıyor. Korna çalanlar. Arkadaşlar bakın, araba kullanırken biliyorum sıkıldınız herhalde. İkide bir böyle sosyal mesajlar, bilgiler verip duruyorum. Ne yapayım abi, elimde değil ya. Ama ben istiyorum her insan iyi olsun. Sıkıntı yaşamayalım birbirimizle. Kavga, gürültü, patırtı olmasın. İnsanlar sevgi, barış içinde yaşasınlar. Bu trafikte başlar arkadaşlar. Bu trafikte başlar. Genelinde hepimiz trafikte çok stresliyiz ve agresifiz. Gerçekten öyle. Bu dünyanın her tarafı için geçerli. Arkadaşlar anlayış, karşılıklı anlayış çok önemli. Hele trafikte. Neyse, yine konumuzdan saptık. Evet, yarın ben taksiye çıkacağım. Biliyorsunuz çoktan beri de çıkmadım yine. Bir aya yaklaşık. Evet, bir ay oldu. Bak ne güzel bekliyor. Yol hakkı benim. Çoktan beri de çıkmadım. Vallahi özledim ya. Taksi sürmeyi özledim. İşte arkadaşları özledim. Hatta hatırlayacaksınız, pazar günü havalimanı durağına gitmiştim arkadaşları görmek için. Özlemiştim. Arkadaşlar bazen oluyor konuşurken ipi kaçırıyorum elimden. Yani konudan çıkabiliyorum. Onu arkadaşlar yorgunluğuma verin. Gerçekten bugün baya bir yoruldum.
Bir de çok çok özür dileyerek söylüyorum. İstiğfar ettim. Kendimi de iyi hissetmedim. Şimdi iyiyim. Bundan bir iki saat önce. Şeker hastasıyım ben. Şeker çıkınca, düşünce yani bir şey oluyor. Ben de tam anlamış değilim. Bir mide bulantısı geliyor. Tutamıyorum. Ya bu çok şükür her gün olmuyor tabii de hafta bir gün, 10 günde bir oluyor. Bu haftada bugüne denk geldi. Hani baktım acıktım, şeker düştü. Neyse ufak tefek bir şey atıştırdım. Birden şeker fırladı mı ne oldu? Abi bir mide bulantısı. Neyse abi gerisini söylemeyeyim. Öyle oldu yani. Hem de yorgunluk da üzerine gelince bazen böyle karıştırıyor olabilirim. Konudan konuya atlıyor olabilirim. Anlayışınıza sığınıyorum. Hele bir çıkalım yarın taksiye. Taksiden, duraklardan güzel videolar çekerim. Bakalım. Birçok arkadaşım video kolik değil. Ben buna video kolik diyorum. <laughs> Biliyorum böyle bir kelime yok. Ben işin gırgırındayım. Arkadaş diyorum sen hiç video kolik değilsin diyorum ya. Ay bak bazı insanlar aslında bazı değil çoğu insanlar kameranın karşısında böyle kendilerini sıkıyorlar. Bir utangaç oluyorlar. Anlatamıyorum. Mesela benim Hasan Kekem de öyle bak. Bakın gerçekten diyorum real hayatta çok cana yakın, güler yüzlü, samimi, gırgır, esprili bir insandır. Beni sürekli güldürür. Ne zaman moralim bozuk olsa arıyorum. Hasan Gege ne yapıyorsun diyorum. Başlıyor anlatmaya, ben gülüyorum, kahkaha atıyorum. Böyle bir durum. Ama ne zaman kameraya çeksem sanki o Hasan gidiyor, yerine bambaşka bir Hasan geliyor. İlginç ama onu da alıştıracağım kameraya. Onu da alıştırmam lazım. İşte bakalım video kolik arkadaşlar bulursam yarın video çekeriz, sohbet ederiz. Ya çok iyi arkadaşlar var. Hoş sohbetli, güzel sohbet ettiğim, çok sevdiğim ve yıllardan beri tanıdığım 10, 15, 20, 25 sene hatta tanıdığım arkadaşlar var. Çok güzel sohbetlerimiz var ama işte video kolik değiller arkadaş. Ne yapayım? Zorlayamıyorsun ki insanları. Diyemiyorsun ki arkadaş konuş. Konuş ulan. Olmuyor.
<coughs> Öyle arkadaşlar, dediğim gibi bakalım ya. Güzel bir video alır. Hava soğuk. Hava. Bak havalar ısınsın. Güzel planlarım var. Konseptime uygun. Gezi videoları yapmak istiyorum yine. Birkaç yeri gezmek istiyorum. İlk başta Düsseldorf'u tanıtacağım sizlere. Arkadaşlar Düsseldorf kaldığım, doğduğum, büyüdüğüm şehir burası. Gerçekten güzel bir şehir. Almanya'nın en güzel şehirlerinden bir tanesi. Yani en güzel 5 şehir diyebilirim. Toplam 49 semti var. 49 semti. Her semtin kendine göre bir atmosferi var. Flair diyoruz biz Almanca'da. Flair Türkçesi de aynı. Flair. Hepsi farklı. Bazıları güzel, bazıları pek güzel değil. Yani güzel olmasa bile işte hepsinin kendine göre bir atmosferi var. Güzelliğiyle, çirkinliğiyle. Bak bunu güzel söyledim. Bakacağız. Sizlere görünecek, gezilecek yerlerini göstereceğim bu semtlerin. Var olması süresince. Alışveriş sokaklarını, mağazalarını, ne bileyim eski yapılarını, parklarını, buna benzer yerleri sizlere göstermek istiyorum arkadaşlar. Ama değil mi, bu havada olmaz. Şöyle 3. ay itibariyle başlayacağım bu işe. 3. ay itibariyle. Sonra dün bir video çekmiştim. Killeri topluyordum. O scooter'ım var. Onu bir tamir edeyim. Yenisini almazsam, yenisini almayı düşünüyorum. Bakayım bir fiyatlar bu ara nasıl? Fiyatlar bayağı uçmuş. Araba fiyatları da aynı öyle. Bu aralar bir uçmuş. Kanatlanmışlar böyle. Pırrrr yapıyor gidiyorlar. Ya bunu tamir ederim, bakımını yaparım, ya yenisini alırım. Neyse konu o değil. Konu scooter'le de geziler yapacağım. Artık kamerayı kafaya takarım şöyle. GoPro var bende. Kafaya takacağım. Gezeceğim. Yani güzel planlarım var. Arkadaşlar Köln'ü gezeceğim yine. Çok hoşuma gidiyor. Hollanda'ya gitmek istiyorum. Belçika'ya gitmek istiyorum. Oraları sizlere biraz tanıtayım. Bakalım Münih'i çok görmek istiyorum. Arkadaşlar bakın şimdiye kadar yaşım 47. Almanya'nın bütün büyük şehirlerine gördüm. Münih hariç. Münih daha nasip kısmet olmadı. Ama en yakın zamanda Münih'e gidip gezmek istiyorum. Güzel bir şehir.
Berlin'e gittim ama isterseniz sizler için Berlin'e de gidebilirim. Sonra bakalım, çevremizde güzel şehirler var. İşte Duisburg, Essen, Oberhausen, Krefeld, Gelsenkirchen, ne bileyim var da var. Gidip oraları gezebilirim. Maksat eğlence olsun, sohbet olsun, sizlerle paylaşmak. Geçenlerde yine dedim arkadaşlar, hayat paylaştıkça güzeldir. Ha bir de ben size yarın bir video çekeyim. YouTube'a nasıl ve neden başladım? Çok enteresan. Bir de bunu anlatayım size. Aslında niyetim yoktu, düşüncem yoktu. YouTube kanalı açayım. Bilmiyorum, öyle icap etti. Kendiliğinden oldu ya. Neyse yarın da onu anlatayım. Unutmazsam onu anlatayım ben sizlere. Arkadaşlar neyse bakın fazla uzatmaya gerek yok. Kamera arkada, koltuğunu, başlığına monte ettim. Sıkıştırdım daha doğrusu. Ben evime yaklaşmak üzereyim. İşte video kaç dakika oldu bilmiyorum. Göremiyorum. Kırmızı lambaya takıldık. Neyse hadi bu kırmızı lambayı da alak. Bu sağ tarafta Grüner See var. Biliyorsunuz defalarca oradan videolar çektim. Çok güzel, yaz aylarında çok şahane oluyor. Yeşillik, mavi, mükemmel oluyor. Arkadaşlar bu video hani öyle spontan kamerayı açtım, çektim. Yani illa bir konu olması gerekmiyor. Her videomda da fazla bilgi vermem gerekmiyor. Sosyal mesajlar vermem gerekmiyor. Bazen de böyle işte alıp kamerayı elime alıp çekmek istiyorum. Sohbet etmek istiyorum sizlerle. Paylaşımlar yapmak istiyorum. Ki biliyorum birçoğunuz da hoşuna gidiyor bu tarz videolar. Oldu arkadaşlar. Kendinize rındık davranın. Rındık. Bu da güzel. Bu rındık kelimesi ile ilgili de sizlere bir şey anlatacağım. Çoğu takipçimin hoşuna gidiyor bunu demem. Bir de Wiedersehen var. Wiedersehen. Hadi arkadaşlar görüşürük. Hepinizi çok seviyorum. Kendinize iyi bakın. Ha beni sevenleri seviyorum ha. Beni sevmeyenleri sevmiyorum. Arkadaşlar görüşürük. Wiedersehen.